Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester hissemizle beraberiz. Arkadaşlar e, şu anlık bir bilanço güncelleme bilançosu geldiğinde e, arasında olabilir. Şimdi grafiğiyle sizlerle beraber videoyu ne için çekiyoruz? Pazartesi için ve pazartesiden sonraki hafta için arkadaşlar yaklaşık olarak e, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç Ekim için çekiyorum arkadaşlar. Ee, birçok bilanço da artık gelmeye başlayacak. Şimdi önemli destek dirençlerimiz neredeymiş onlara bir bakalım. Ee, zaten şurada tarih olarak yazıyor burada yanılmıyorsam. Cuma yirmi yedi Ekim civarında e, kazanç tablosu gelecekmiş arkadaşlar. Burada önemli dikkat etmemiz gereken kırk üç yetmiş iki direncimiz var. Destek olarak bir yer e, gösteremiyorum fakat e, elli günlük ortalamada kırk üç yirmi dörtten geçtiğini sizlere söylemekteyim arkadaşlar. Burada taze gelen bir e, olumsuz bir sinyal gelmiş. E, arkadaşlar yedi bin beş yüz gelmesiyle beraber biz de ufaktan bir tekrardan geri e, doğru dönmüş. Squeeze Momentum indikatöründe yeni e, sıfırın aşağısında tepelere görmekteyiz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.